Vay kurban Dağlarının Dağlarının ardı Nazlıdır Uçurum kıyısında incecik bir yol Gider dolana dolana Bir hastan vardır Umutsuz Belki Ayşe Belki Elif Endamı kuytuda başak Memesinin Memesinin altında Bir sancı bir bıçak Ölüm bu fukara ölümü Geldim geliyorum demez Ya bir kuşluk vakti ya akşamüstü Ya da seher mahmurlukta Bakarsın olmuş olacak Bir hastan vardı umutsuz Hasreti uykularda Hasreti Soğuk sularda gayrı iki korku çiçeğidir gözleri iki mavi kocaman korku çiçeği açar derin kuyularda